Altıncı sorumuz. Aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. Platformlarımız 5 tane platform var. İlkokul, ortaokul ve lise için ve kanal numaraları verilmiş. Aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Birinci sınıflar için matematik, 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 Türkçe hayat bilgisi, ortaokul 5 ve 9. sınıflar için de matematik, kimya, matematik, fizik, fizik şeklinde dersler veriliyormuş. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? Evet, bir olasılık sorusu. Öncelikle biz Zeynep'in hangi dijital platformda, yani hangi programı, yani ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi? Önce o programı bulmamız gerekiyor. Bunun için de bize şu bilgiyi vermiş. En çok izlediği ders matematik demiş. Eğer Zeynep bir ilkokul öğrencisi ise matematik, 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 Türkçe hayat bilgisi, yani 3 tane matematik dersi almış oluyor. Eğer ortaokul öğrencisi ise matematik, matematik, 2 tane matematik almış olur. Lise öğrencisi olursa matematik, matematik, yani 2 tane matematik, 2 fizik, 1 kimya almış olur. O zaman en çok izlediği ders matematik dediği için bizim öğrencimiz bir ilkokul 1. sınıf öğrencisi. Yani izleyeceği platform TRT EBA İlkokulu izlemek zorunda. Kaç tane platform var? 5 tane platformumuz var. Peki bu 5 platform içerisinde ne diyor? Seçtiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı. 465, 410 çift sayı, 106 çift sayı, 365 ve 151 tek sayı. Yani Zeynep'in tercih edeceği 2 bölü 5 olacak istediği sorunun cevabı. Yani cevabımız Ceyhan'mış arkadaşlar. 7. sorumuz. Yarıçap bilgisi verilmiş. Çevresini, dairenin çevresini vermiş. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B şeklinde yazmış. Yani A'yı kök içerisine almayla ilgili karekök sayılarda işlemler yapmış. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerlerin bir yüzlerinin alanı 1125 cm kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platform görseli verilmiştir. Bu platform bisikletin tekerlerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmıştır ki rahat hareket etsin diye.
Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinde AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. Buna göre platform üzerindeki A ve B noktaları arasındaki uzunluk kaç santimetredir demiş ve pi eşittir 3 olarak vermiş. Biz öncelikle bizim tekerleğimizin yüzey alanı 1125 santimetre kare, yani şu kare tekerlek 1125 oluyor. Bizim karemizin alanı 1125 olduğuna göre bir kenarı bulmak için daha önceki örnek sorularda da vardı. 1125'in karekökünü alırım. 1125'in karekökünü aldığımız zaman cevabımız 15 kök 5 olarak buluruz. Şimdi bizim platformumuzda bu bisiklet tekeri tüm yüzeyi gezdiği için, rahat rahat temas ettiği için bizim yarım silindirimizin yüzeyinin şu uzunluğu karenin bir kenarına temas etmektedir. O zaman şöyle bir silindir modeli yapacak olursak, yarım silindir modeli yapacak olursak şuradaki uzunluğumuz, yani yarım silindirin, yani bu dairenin çevresinin yarısı 15 kök 5 olacakmış. Bizim dairemizin çevre formülünü yukarıda bilgilerde vermişti. 2 pi r olarak vermişti. Yarım daire dediği için de 2 pi r'yi 2'ye böldüğümüzde pi r yapar. Yani bizim şu iki nokta arasındaki uzaklığımız 15 kök 5, yani pi r kadardır. Pi'yi de bize vermişti. Pi'yi de 3 olarak vermişti. O zaman 3 tane r, yani 3 tane yarıçap, 3 tane yarıçap 15 kök 5 ise o zaman bir yarıçap 5 kök 5 olur. Bir yarıçap kök 5 olduğuna göre iki yarıçap, yani bizim çapımız silindirimizin şu uzunluğu R, yani çap kadardır. Çap 2R'den oluşur. R eşittir 2 çarpı 5 kök 5'ten o da 10 kök 5 yapar. 30 tane eş parçadan oluşan platformda A noktasıyla B noktası arasındaki mesafeyi soruyor. O zaman bize 30 tane çap lazım. 30 çap. 30 tane çap. Çapımız 10 kök 5 olduğuna göre 30 çarpı 10 kök 5'ten 300 kök 5 buluruz. A ve B arasındaki uzunluğu. Yani cevabımız Denizli'ymiş. 8. sorumuz, sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır.
Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu karta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Bakalım sınıfımızda spor, resim, tiyatro, satranç ve temizlik olmak üzere 5 tane kulübümüz var. Ve her kulübe de 6 tane öğrenci seçmesi gerekiyor. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar vermiştir. Bunun için her sosyal kulübün ismini karta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıt tek tek yazıp boş bir kutuya atıyor. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırasıyla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirliyor. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Yani bir olasılık sorusu daha. Şimdi burada öncelikle bizim boş yerleri bulmamız gerekiyor. Spor kulübünde 3 tane boş yerimiz var. Sporda 3. Resim kulübünde 2 boş yerimiz var. Tiyatro kulübünde 4 boş kontenjanımız var. Satranç kulübünde ise 2 tane. Temizlik kulübünde 5 tane boş kontenjanımız var. Şimdi boş kontenjanları topladığımız zaman 16 adet boş kulüp var. Tercih yapabileceğimiz, yani kutunun içerisinde 16 tane kulüp ismi yazıyor. Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı. Tiyatro kulübünde 4 kontenjan boş olduğu için 4 bölü 16, yani cevabımız sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olur. Cevabımız Denizli'ymiş. 9. sorumuz bir veri analizi. Grafik sorusu. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 adet ürün dikilmiştir. Ürünlerimiz grafikte veriliyor. Aşağıda grafikte bu ürünlerin türlerine göre dağılımları, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığını göstermiştir. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup defolu kazak sayısı 135 tane defolu gömleğimiz var. Yani buradaki miktar 135 adet. Defolu kazak sayısıyla defolu pantolon sayıları da birbirine eşitmiş. Tabi ürün yüzdeleri farklı ama adetleri tabi birbirine eşit olabilir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur demiş. Şimdi burada çok fazla bilgi var. Bu çok fazla bilginin olduğu durumlarda problem çözebilmek için şema, tablo yöntemi, yani kurma, problemi kurma ile ilgili yöntemler size daha önceki derslerde anlatılmıştı. Mesela burada bu soruyu çözebilmek için şöyle bir tablolama yapabiliriz.
Şimdi ürünlerimiz gömlek, kazak, pantolon, etek. 4 çeşit ürünümüz var. Üretim miktarları şu an bilmiyoruz üretim miktarlarını. Açı kazağın 50 derece olduğunu zaten bize grafikte bilgi olarak vermişti. Ve geçtik defolu ürün miktarına. Gömleğin 135 tane defolu olduğunu söylemişti. Defo yüzdelerini biliyoruz. Sütun grafiğinde vermişti defo yüzdelerini. Pantolon için %10, etek için %5, kazak için %20 ve gömlek için de %15 adet defolu ürünümüz varmış. Şimdi biz burada bu grafiği, yani pardon bu tabloyu doldurursak bizden istediği sorunun cevabını çok rahat bulabiliriz. Peki bizden istediği ne? Bakın şuradan başlayabiliriz arkadaşlar. Toplam 3600 ürün üretilmiş. Toplamda 360 derece olduğuna göre açıyla ürün arasında 10 katlık bir fark var. Yani 10 katı kadar oluyor. O zaman bizim kazak sayımız 50 derece olduğuna göre üretilen kazak sayısı 10 kat olacağından 500 adet kazak üretilmiş. 500 adet kazağın da %20'si defolu çıktığına göre 500'ün %20'si. %20 demek 5'e bölmek demektir. %20. Bir sayının %20'sini bulmak için 1 bölü 5'e çarparsınız. Yani 5'e bölersiniz. 100 adet kazağımız defolu üretilmiş. %15 gömleğin yani defosu 35 yaptığına göre acaba kaç tane gömlek üretilmiş? Bunu bulabilmek için de şöyle basit bir orantı yapabiliriz. %100'ünü bilmiyoruz ama %15'i 135 adetmiş deyip x eşittir. Burada tabii doğru orantı var. Yüzde azalırsa üretim miktarı da azalacak. İçler dışlarla bulabilirsiniz. Veya daha önceki anlatmıştık derslerimizde bir oran kurup 15'in 9 katı 135 olduğuna göre 100'ün de 9 katı 900 olacak. Yani bizim üretilen gömlek sayımız 900 adetmiş. Peki açımız o zaman 90 derece olması gerekiyor. Peki geldik defolu pantolon miktarıyla defolu kazak miktarı birbirine eşittir diye bilgi vermişti. O zaman 100 adet de defolu pantolonumuz var. Peki defolu pantolon 100 adetse, yani %10'u 100 ise, yani %10 bir sayının %10'u demek, yani onda biri demekti. O zaman bunu ben 10 ile çarparsam 1000 adet pantolon üretildiğini bulurum. Peki bunun açısı da 100 derece yapar. Geldik eteği bulmaya. Şimdi toplam açı 360. Toplam üründe 3600. Toplam açıdan gidecek olursak topladığımızda 240, geriye 120 derece kalır. Ya da toplam üretimden gidecek olsaydık topladığımızda 2400, yani geriye 1200 adet etek kalırdı. Eteğin defolu miktarını sormuştu. Yani bizden istediği kısım burası. 1200'ün %5'ini bulacağız. %5, %100'ü 1200 adet. %5'i kaçtır diye bir orantı yapabilirsiniz. Veya direkt 1200 ile şöyle 1200 çarpı 5 bölü 100 yaptığımızda yine cevabı bulabilirsiniz. Yani bizim defolu üretilen etek miktarı 60 adetmiş. Yani cevabımız Denizli oluyor.
10. soru bir cebirsel ifade sorusu. Bize bilgi vermiş. Ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı a artı b artı c, yani katsayılar terimlerdeki sayı. X karenin a, x'in b ve c zaten sabit terim olduğu için kendisi katsayımız olur. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Mesela butona bastığımızda birinci çark x eksi 5'te, ikinci çark x artı 5'te duruyor. Ve biz bunları çarptığımızda sonucu x kare eksi 25 olarak buluyoruz. Bu düzenekten 5 parçaya bölünmüş çark bir turunu 10 saniyede, 10 saniyede, 6 parçaya bölünmüş çark ise bir turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. 12 saniyede. O zaman birinci çarkımızda her parçadan parçaya geçiş miktarı 2 saniye. İkinci çarkta parçadan parçaya geçiş miktarı ise yine 2 saniye sürmektedir. 10 bölü 5'ten 2 saniye, 12 bölü 6'dan 2 saniye sürer. Parçalar arasındaki geçiş miktarları. Çarklar aynı anda hareket etmeye başlıyor ve 14 saniye sonra durduğunda, 14 saniye sonra durabilmesi için biz burada acaba burada hangi cebirsel ifade gelir onu hesaplayacağız. Çark bu tarafa doğru döndüğüne göre arkadaşlar kolayca siz tersinden sayıp çok rahat bulabilirsiniz. Yani 2 saniye sonra x eksi 3'ü, 2 saniye sonra yani 4. saniyede x eksi 4'ü, 6. saniye, 8. saniye, 10. saniye bir turu tamamlamış oldu. 12. saniye ve 14. saniye, yani 14. saniyede birinci çarkımız x eksi 4'ü gösterecek. Geldik ikinci çarkımıza. Buradaki yönü, saatin yönünde döndüğü için de burada bu sefer de diğer taraftan, ters taraftan sayacaksınız. İkinci saniye, 4. saniye, 6, 8, 10, 12 turu tamamladık. 12, 14. 14. saniye ise x eksi 3'ü gösterir. Çark burada da x eksi 3'ü gösterecek. Çarkların göstermiş olduğu ifadeler birbiriyle çarpılacaktı. Yani x eksi 4 ile x eksi 3'ü çarpıyoruz. Terimlere çarptığımızda birinci terimle birinci terim çarpımı x kare eksi 3x eksi 4x Artı 12. Düzenliyoruz. Benzer terimler toplanacak. X kare eksi 7x artı 12 olur. İşlemimizi tamamlamış olduk. Bizden istediğine buna göre demiş ekranda görülen cebirsel ifadenin, tabi şu an ekranda biz x kare eksi 7x artı 12 görüyoruz. Cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımını istiyor. Katsayılar toplamımız. Birinci terimin katsayısı 1. İkinci terimin katsayısı eksi 7. Üçüncü terim yani sabit terimimizin katsayısı kendisi olacağı için artı 12. Bunların toplamını alıyoruz. 5, 1, 6. Katsayılar toplamımız 6 oldu. Peki sabit terimimiz yanında cebirsel bir ifade olmayan sayı. Yani artı 12 de sabit terimimizdi. Artı 12 ile yani 12 ile 6 ile çarparsak da sonucu 72 olarak buluruz. Cevabımız Adana'ymış.